Ecopirin nedir ve ne için kullanılır? Ecopirin enterik kaplı tabletlerin her biri 100 mg asetilsalisilik asit adlı etkin madde içerir. Asetilsalisilik asit, trombosit olarak adlandırılan pıhtılaşma hücrelerinin kümeleşmesini önleyerek etkisini gösterir. Bu özelliği nedeniyle çeşitli kalp hastalıklarında kullanılır. Ecopirin, 30 ve 90 tabletlik ambalajlarda sunulmaktadır. Tabletler turuncu renklidir. Uzun dönemli tedavilerde mide şikayetlerini en aza indirmek üzere enterik kaplı olarak dizayn edilmiştir. Tabletlerin üzerindeki kaplama, ilacın ağız yoluyla uygulanmasından sonra mide yerine bağırsaktan emilmesini sağlar. Dinlenirken ortaya çıkan hareketle ilişkisi olmayan göğüs ağrısında standart tedavinin bir parçası olarak. Ani kalp krizinde standart tedavinin bir parçası olarak. Kalp krizinin tekrar etmesinden korunmada. Kalp ve damar ameliyatları sonrası damar tıkanmaları ve pıhtıların önlenmesinde. Riskli hasta gruplarında geçici felçlerin ve inmelerin önlenmesinde. Sıklıkla 5 yaşından küçük çocuklarda ortaya çıkan ateş, ciltte döküntü, çilek görünümünde dil, kırmızı ve çatlamış görünümünde dudaklar, avuç içi ve ayak tabanının kızarık renkte görünümüyle karakterize bir damar iltihabı hastalığında, Kawasaki hastalığı. Ateşli dönemde iltihabı azaltmak için. Kalbi besleyen kan damarı duvarlarında anormal genişleme durumunda kanın pıhtılaşmasının önlenmesinde kullanılır. Ecopirin nasıl kullanılır? Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça. Yeni kalp krizinin önlenmesinde ve hareketle ilişkisi olmayan göğüs ağrısında, günde 1-3 tablet. Kalp ve damar ameliyatlarında ameliyat sonrası damar tıkanmaları ve pıhtıların önlenmesinde, günde bir tablet. Geçici felçlerin ve inmenin önlenmesinde, günde 1-3 tablet. Kawasaki hastalığında, hekim önerisine göre kullanılmalıdır. Uygulama yolu ve metodu. Tabletleri bir miktar su ile tercihen yemeklerden önce ağızdan alarak kullanınız. Olası yan etkiler nelerdir? Tüm ilaçlar gibi Ecopirin'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Aşağıdakilerden biri olursa Ecopirin'i kullanmayı durdurun ve derhal doktorunuza bildirin veya size en yakın hastanenin acil bölümüne başvurunuz. Nezle, burun tıkanıklığı. Cilt reaksiyonları, kaşıntı, kurdeşen, ödem. Anafilaktik şok, ani aşırı duyarlılık tepkisi. Yaygın, 10 hastanın birinden az, fakat 100 hastanın birinden fazla görülebilir.
Mide yanması, mide bulantısı, kusma, karın ağrısı ve ishal gibi mide bağırsak sistemi bozuklukları. Gastrointestinal kanaldan az miktarda kan kaybı.